Almanya Kupası'nda yarı finale kalan Saarbrücken'in Fransa 2. Ligi'nde şampiyon olduğunu biliyor musunuz?
Gaus! Oh my word, I don't believe it! 6 minutes beyond the 90. Saarbrücken are sending the record winners packing. A match winner against Bayern. Unbelievable.
İkinci Dünya Savaşı sonrası galipler Almanya'yı paylaşmıştı. Saarland, referandumda Batı Almanya'ya katılmayı seçti.
A plebiscite have ended the decade of French control.
Ama Berlin'in bu hakkı yoktu. Başkent 155 kilometrelik dev bir duvarla ikiye bölündü. Yarısı Batı, yarısı Doğu Almanya'nındı.
Children born to get high, turn your heads to the sky. We're burning in the heat below.
Kasım 1989'da Doğu Almanya vatandaşlarına seyahati serbest bıraktığını açıklayana kadar.
Das tritt nach meiner Kenntnis ist das sofort. Unverzüglich.
With a thorn in the side and the ocean too wide and the avenues so long.
Demir perde yıkılıyor, dünyayı 45 yıldır esir alan Soğuk Savaş sona eriyordu. Berlin'in, hatta dünyanın her yanından insanlar duvarın yıkılışına akın etti. Acaba kaçı futbolun da sonsuza kadar değişeceğinin farkındaydı? Duvarın yıkılışı uydu yayıncılığının önünü açmış oldu. Sektör hızla büyümeye başladı. Örneğin 6 ay sonra Türkiye özel kanalla ve çanak antenle tanıştı.
Nasıl oldu hanım, gösteriyor mu?
92'de ilk Premier Lig ihalesini kazanan Sky'ın sahibi Avustralyalı Amerikan vatandaşı Rupert Murdoch, bu para ödenebilecek mi endişelerine tek bir yanıt verdi. Maç yayınları koçbaşımız olacak. Haklıydı. Evlere girmelerini maçlar sağladı.
Fine volley, but Forest held on.
Üstelik kapıları kırmayan, içeri buyur edilen bir koçbaşıydı bu.
Mondays are changing. No longer that start of the week depression.
Diğer yayıncılar da Murdoch'ın sözünü çabuk kavradılar. Spor yayınları abone kapma savaşında kazanmanın en etkili yöntemiydi. O yıla kadar hep zarar yazan Sky, ödediği büyük rakama rağmen hemen kâra geçti. İkinci Dünya Savaşı'ndan birkaç yıl sonra futbolun rakibi olan, seyircilerini çalan televizyon artık en büyük müttefikiydi. Yayıncılar para akıtmaya başladı. Pasta Covid-19'a kadar kesintisiz büyüdü. UEFA'ya göre 2022'de Avrupa futboluna 8'i ülke içi turnuvalardan, 2,9'u Avrupa kupalarından olmak üzere yaklaşık 11 milyar avro aktı. Gelirin neredeyse yarısı, %46'sı.
2013'te televizyonun katkısı 5,6 milyardı. 9 yılda lig ve kupalarda yayın geliri %80 büyürken Avrupa kupalarında %122 büyüme yakalandı. Avrupa'da Türkiye ve yayıncı krizi yaşayan Fransa dışında 2013'e göre gerileyen yok, ancak İtalya'da sıkıntılı. Murdoch'ın Sky'ı ise 2011'de 10 milyon abone hedefine ulaştığını açıklamıştı. Günümüzde İngiltere'deki evlerin %29'u Sky abonesi. Ticari aboneler de cabası. Ortaya çıkan bu devasa kaynağın nasıl paylaşılacağı çoğu ülkede tartışmalara sebep oldu ki bu noktada İtalya'yı anmamak büyük haksızlık olur. Hatta 2002'de iş, küçüklerin büyüklere biz oynamıyoruz, ligi kendi aranızda oynayın demesine ve sezonun başlayamamasına kadar gitti.
Secondo me non è competente.
İtalya'da paylaşım kavgası her baharın rutini. Portekiz gibi birkaç istisna hariç liglerde kulüpler birleşip ortak ihaleye çıkıyorlar. Yayıncıların ödemeleri bu havuzda toplanıp paylaşılıyor. Paylaşım sistemleri 3 temel ayak üzerine kurulu. İlki eşit pay. Paranın bir kısmı tüm kulüplere eşit dağıtılıyor çünkü ürün hepsinin ortak ürünü. Anlaşmazlıkların genelde yaşandığı kısımsa havuza taşınan suyla ilgili olan. Her kulüp havuza farklı miktarlarda su, yani abone, yani gelir taşıyor. Her kulübün taraftar sayısı, geçmişten bugüne ligin yani markanın büyümesine katkısı, maçlarını izlemek isteyen insan sayısı farklı. Bunları objektif ölçebilecek bir kriter henüz icat edilmedi ama 500 bin abone getirenle 500 getirenin de bir farkı olmalı. Bu aşamada ligden lige değişen kriterler kullanılıyor. Son ayaksa performans primleri. Genelde kulübün 5 sezonluk başarısına göre paylaşım yapılıyor. İlk dönemlerde pek önemsenmeyen ülke dışı yayın gelirleri artık çok önemli.
Billion pounds.
Hatta İngiltere'de ülke dışı geliri ülke içini aştı.
Is now generating more internationally than domestically.
Bu gelir bazı liglerde ülke içi geliriyle aynı şekilde, bazılarındaysa daha farklı kriterlerle paylaşılıyor. Yine federasyonlara verilen pay ülkeden ülkeye değişiyor. İngiltere'de alt liglerdeki kulüplerin her birine, Futbol Vakfı'na ve futbolla ilgili meslek kuruluşlarına ödeme yapılıyor. İspanya ve Fransa'da ise ayrıca spor bakanlıklarına ve amatör sporlar federasyonlarına ödeme var. Almanya gelirin %25'ini, Fransa %19'unu alt lige veriyor.
Et on a appris hier soir comment tout ça allait être réparti.
Ayrıca Almanya'da kulüpler bizde öcüleştirilen yerli oyuncuların aldığı süre %45'in altına düşünce hemen alarma geçti ve gelirin bir kısmını yerlilere verilen süreye göre dağıtmaya başladı.
İşe yaramış görünüyor. Bu sezon %51,5. Onlar %45'i tehlikeli bulurken bizimkilerin %28'den kurtulmak istemesi ise ilginç bir gerçek.
There's also foreigner footballer rule.
I think the Turks need to ask, why are German Turks better than Turkish Turks? And so you need to change your academies, change the way you play football.
Avrupa kupalarında turnuva yapısı farklı olsa da temel prensipler aynı. Dağıtım Avrupa Kulüpler Birliği ve UEFA arasındaki memorandumlarla belirleniyor. Sonuncusu Eylül'de imzalandı. Gelirin %93,5'u katılımcı kulüplere kalıyor. Kalan 6,5'un büyük kısmı katılamayan kulüplere gidiyor ve işin sonunda UEFA'ya kalan %2 civarı. UEFA'nın aslan payı aldığı turnuva ise 4 yılda bir düzenlenen Euro. Son 3 Euro'da gelirin %40'ını UEFA aldı. Kısacası UEFA çok kesinti yaptığı için Avrupa Süper Ligi kurmak isteniyor lafı tamamen zırva.
UEFA has an absolute monopoly in cross-border football.
Dönemin 5 büyüğü Arsenal, Everton, Liverpool, Manchester United ve Tottenham'ın yayından 96 kulüpte eşit pay alıyor ama yayınların %40'ı biziz çıkışıyla başlayan sürecin sonunda 1992'de Premier Lig doğdu ve yayın gelirlerinin tartışmasız uzak ara lideri. İngilizler başlarken kısa değil uzun vadeli baktılar. Sadece bugün kazanılacak para olarak görmediler ve bu da başarıda önemli etken. Örneğin lige katılacak kulüplerin statları ile ilgili kriterler başta İtalya olmak üzere bazı ülkelerde yaptıkları incelemeler sonucunda ortaya çıktı. İngilizlerin 50-25-25 formülü başta karşı çıksalar da İspanya ve İtalya'yı da ikna etti. Gelirin yarısı eşit, kalanın yarısı performansa, diğer yarısı da Facility Fee adı altında kulüplerin havuza etkisine göre dağıtılıyor. Ülke içine maçların tümü verilmiyor ve kulübün yayınlanan maç sayısına göre paylaşılıyor. Özellikle alt liglerde seyirci sayısının etkilenmemesi için cumartesi 15'te başlayan bir blokaj uygulanıyor. Saat 15 maçları ülke içine yayınlanmıyor. Ülke dışı maçlarda da yayın izni yok ve alt lig maçlarının tamamına yakını bu saatte oynanıyor. Tarihten, yani televizyonun seyirciyi statlardan çaldığı dönemden alınan bir ders.
Audacious, delightful.
Maç seçimi ise yayıncılarda. Her kulübün en az 10 maçı yayınlanmak zorunda. Eksik kalırsa yayıncılar ekstra ödemeyle tutarı 10 maça tamamlıyor. Ve bir kulübün en fazla 28 maçı yayınlanıyor. Mesela biz de 3 büyüğün 10'ar maçının yayınlanmadığını düşünelim. Bu da kaçak sayısının 8 milyonu aşmasındaki etkenlerden. Üstüne geçmişte AB'nin küçük üyelerinden, şimdilerde ise İrlanda'dan alınan kutularla yasal kaçak sorunu var. İspanya'daki 2022 anketinde de taraftarların %36'sı kaçak izlediğini belirtmişti.
And he's got a dodgy bus.
Kısacası kaçak sorunu bize özgü değil.
Now, here in the UK, 5 people have been jailed for a total of more than 30 years for illegally streaming Premier League matches. The group ran a system called Flawless TV that offered live feeds of all the games and undercut legal broadcasters. They made more than £7 million between 2016 and 2021 and had more than
Premier Lig, ülke dışı yayın geliri ülke içi yayın gelirini aşan tek lig. Ülke dışı geliri yakın zamana kadar eşit dağıtılıyordu ancak artık %70'i eşit, %30'u sıralamaya göre. En çok kazananın en aza oranı 1,8. Ligin maç saatleri hem Asya hem Amerika pazarına uygun. Almanların araştırmasına göre en önemli unsur olan tribün atmosferi harika. Rekabete en açık lig oluşu, mücadelenin genelde son haftalara kadar nefes nefese gitmesi de onları cazip kılan bir başka etken. Ve elbette tribünlerden gelen o ses. Paraşüt ödemeleri de literatüre İngilizlerin soktuğu bir kavram. Ancak kıtadan farklı olarak amaç sadece düşen takımın maddi açığına yama değil. Yeni çıkanın ya çok harcar ama yine de düşersem endişesiyle rekabeti zayıflatmaması da gözetiliyor. Diğer kulüpler rekabeti örselememek adına birkaç yüz milyondan vazgeçmeyi sorun olarak görmüyorlar ve gelir şimdikinin onda biri bile değilken de görmediler. Paraşüt ödemesi oranı diğer liglere kıyasla çok daha büyük. Tabii Blackpool gibi bunu kötüye kullananlar da olmadı değil. İngilizlerin makası açmasında kulüplerin başlangıçta verdikleri söze ve ana plana sadık kalmalarının yanı sıra diğerlerinin yaptıkları hataların da payı var. Örneğin İspanya ve İtalya'da büyükler fazla kazanabilmek için havuzu dağıttılar. Bunun sadece yayıncıya yaradığını anlamaları için onar yıl gerekti. Bu süreçte ligde rekabetin canına okundu. Sonunda tıpış tıpış havuz sistemine dönüş yapıldı. 2003'te yayıncının battığı Almanya ise uçucu değil kalıcı taraftar gibi hoş ama boş sloganlarla özellikle uluslararası potansiyeli hor gördü.
Biz yine Türk futboluna olan katkılarınızı bütün değerli yayıncı kuruluşlardan bekliyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok değerli arkadaşlarım, sizlere de teşekkür ediyorum. Zahmetler ettiniz.
Bizim de görevimiz bundan sonra Kulüpler Birliği'nin her türlü şekilde yanında olmak. Çünkü biz bir aileyiz.
5 büyük ligle kıyaslarsak Türkiye'de hem havuza yapılan katkıyla ilgili payın biçiminin, yani şampiyonluk primi ve oranının, hem de performans priminin diğer liglerden çok farklı olduğunu anlamak gerek. Yine Türkiye hem ligi paketlere ayırmıyor hem de ülke dışı için ihale düzenlemiyor. Covid-19 ülke içi ihalelerde artış trendini bıçak gibi kesmişken son ihalemizde çıkan rakam kesinlikle hafife alınmamalı.
Ve elbette bu rakam sonunda taraftara yansıyacak.
Bir gelişme, Avrupa maçları artık TRT ekranlarında olacak.
Avrupa Kupaları ihalesinde zarar eden son yayıncının yaklaşık 2 katının devlet kanalınca ödenmesi açıklamaya muhtaç. Keza son yayıncı 320'yi ödeyemeyip batmışken 2016'da 450 istemenin kör açgözlülük dışında bir açıklamasını bulmak da zor. Karşılanamayacağı bariz talep 2 yılın sonunda çöktü. Kime ne faydası oldu? Ve her iki ihale de kamu devreye sokularak. Sanki ulufe ister gibi. Türkiye izle öde pazarı potansiyelinin çok uzağında. Maçlarda ise toplumun tutumu 2010 öncesi Almanya'ya benziyor. Maç izlemek için para ödeme fikri itici geliyor. Abone sayısının nüfusu oranı diğerlerinin çok ama çok gerisinde. Fiyatlara pahalı diyemiyoruz. Tersine asgari ücrete oranı diğer ülkelerdeki %4'ün hayli altında. Bizi diğerlerinden ayıran birkaç unsur var. İlki taraftar yani potansiyel müşterinin 3 kulübe aşırı dozda yoğunlaşması. Türkiye'de dağılım kıta normlarına göre dengeli. Ama bu dengeyi hak eden kulüp çok az. İkincisi ise performans payı ve dağıtış biçimimiz. Türkiye'de gelirin yarısından fazlası sadece o sezonun performansına göre dağıtılıyor. Diğerlerinde oran yarımız bile değil. Dahası İngiltere dışındakiler ölçütü 5 sezon performansına yayıyorlar. Hatta Almanya o sezonu hesaba bile katmıyor. 5 büyük lig performans payını sıralamaya göre dağıtır ve o liglerde şampiyon sonuncunun 20 katı alırken Türkiye'de bu oran genelde 2 civarında oldu. Bu ilginç yöntemin seçilme sebebi mi? Nakit girişi. Sıralamaya göre ödeme için sezon sonunu beklemek gerek. Ama maç maç bölündüğünde her ayın hak edişi güncel kurdan alınıyor. Yayıncı da farkında ve teklifini buna göre şekillendiriyor. Yani daha çok almak yerine bir an önce almak seçilmiş. Tabii başka sonuçlar da var. Ligde her sezon temel amacı düşmemek olan, bunun için zeminin canına okumak dahil her şeyi yapan, taraftarsız, büyüklerin sırtından havuza akan parayla yaşayan bir sürü kulübün yığılması, uzun vadeli plan kavramının olmayıp daima günlük yaşanması, günü kurtarmak için sürekli hazır yani yaşlı oyuncu peşinde koşulması, ligin huzurevine dönmesi, oyuncu hazırlamanın yani geliştirme ve yetiştirmenin çöpe atılması, anormal bir transfer trafiği, beraberinde uçup giden para vesaire vesaire. Diğer farkımızsa ihalelerle ilgili temel ilkeleri yok saymamız oldu. Bir ülke veya bölgede ilk kez ihaleye çıkılıyorsa süre 5 yıl olabilir. Ancak sonrasında 3 yıla düşmeli. 2010 ihalesini o gün için daha büyük rakam almak uğruna 5 yıl yaptık. Yetmezmiş gibi sonradan 2 yılda uzatma verip 7'ye tamamladık.
Herkes aptal, biz Einstein. Bu ilkelerin ortaya çıkışının bir sebebi olamaz ya.
321 milyon dolar olarak dolardır.
Dahası paketleri ayırmayı da ciddiye almadık. Hala da ciddiye alınmayıp sanki paketlemiş gibi yapılıyor. Hatta para kaybettirir ne kadar saçma bile denmiş olabilir. Yayıncının iş yaptığını unutan, onu Noel Baba sanan, yayıncı güçlü olursa bize de çok verir mantığı. Böylece Koçbaşı'nı 7 yıl tek başına elinde tutan yayıncı, Türkiye izle öde piyasasının tek hakimi oldu. Olası rakiplerin piyasada kendine yer edinme şansı eritilince adeta bir tekele dönüştü. Gönlünden kopan rakamla kimse yarışamıyor. Şimdi de yayıncı alternatifi bulamıyoruz, İhaleyi hep bunlar kazanıyor diye şikayetler var. Ne olmasını umuyordunuz ki kuzum? Ve lütfen buradaki davranış şablonunun kulüp yönetimindeki davranış şablonuyla nasıl örtüştüğü gözden kaçmasın. Bugün alkışlanmak, ismini parlatmak, adına tezahürat yapılması uğruna yarını yok sayıp olmayan paraları harcayarak kulüpleri batağa sokan başkanlar, bugün çok para alabilmek için yarını yok sayan ihaleler. Çamura saplanınca da suçla. Federasyonu, yayıncıları, gizli güçleri, senden öncekileri, hakemleri, Mercidabık Savaşı'nda ayağı tökezleyen deveyi, aklına ne gelirse. Hiç sorgulamadan kayıtsız şartsız inanan bir kitle var. Başarısızlığı bile parlatabiliyorsun. Neyse, şunun şurasında 12 yıl kaldı. 100. yılında Montreux Anlaşması'nın gizli maddeleri kalkınca futbolumuz da şahlanacak inşallah.